Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 16 Ocak haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, yoğun istek üzerine 25 Ocak haftasında tekrar bir tarot eğitimi açıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Ayrıca yükselen boğalar neler yaşayacak bunu merak ediyorsanız Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman pazartesi günü 1. Sorunlu ilişkilerde çok ciddi bazı ortalık karışacak. Daha öncesinde bir aldatma, aldatılma ya da arkadan iş çevrilme, gizli saklı olan durumlar varsa, olduysa diyelim buna ve bu konu hakkında tekrar gündeme gelecek. Hani bir şeyleri toparladık, evet artık güveniyorum, artık bir şeyleri iyileşti, toparlandı gibi bir durumunuz varsa kusura bakmayın, bu durum tekrar ortaya çıkabilir. Bazı agresif durumlar, bazı şiddet durumları, bazı öfke durumları tekrar gündeme gelecek ve ağzınızdan çıkanı kulağınızın duyması gereken önemli bir zaman diliminde görünüyorsunuz. Mutlu aşklar, siz de birazcık bu hafta dikkat edin. Çünkü özellikle partnerinizden gizli saklı bir şey yapacaksanız bunun bedelini fazlasıyla ödersiniz. İşle ilgili de evet arkanızdan konuşulmuş ya da sıkıntı yaşadığınız insanlar varsa bunlarla ilgili tekrar gündeme gelecek. Aynı benzer rahatsızlıklar tekrar gündeme gelecek gibi duruyor. Bunlara da birazcık dikkat etmemizde fayda var. Ve salı günü evet bu kırgınlık süreci biraz daha devam edecek gibi duruyor. Dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, çok güvendiğiniz insanların size karşı ciddi negatif tavırları sizi bayağı bir demoralize edecek, bir böyle bir kendinizi sorgulayan ya da kendinizle insanlarla olan ilişkilerinizi çok fazla zorladığınız, sorguladığınız bazı günlerden biri olacak bugün. Şimdi sorunlu ilişkilere baktığımızda burada evet bir konuşma, bir anlaşma, bir iletişim kurma için doğru bir zaman değil açıkçası. Eğer bugün salı günü dün yaşadığınız negatif duyguyu konuşmaya çalışırsanız ortalık çok karışacak gibi duruyor. Hiç gerek yok. İşle ilgili evet siz de aynı şekilde, yani bugün iletişim kurmamanızı, birazcık evet aklınıza güzel şeyler gelecek ama işte sadece tamam ben hallettim, benim aklıma geldi, ben bunu çözeyim gibi bir şeye girmemenizi tavsiye ediyorum. Bırakın biraz çarşamba çünkü daha net, Daha doğru bir zaman gibi görünüyor. Zaten Merkür günüdür çarşamba. İletişime açık, kendini doğru ifade etme. Hani zaten şöyle bir durum da söz konusu. Hani ister işte olsun, ister aşkta olsun, ister ailede yaşadığınız sorunlar varsa ve bu iki gün içerisinde pazartesi salı ciddi sıkıntılarınız varsa burada karşı tarafın pişmanlığını hafif sezeceksiniz. Hani ben çok pişmanım, özür dilerim, şudur budur değil ama bunu ifade edecek cümleleri kullanması ve size duygusal zaaflarınız ve vicdanınız, merhametinizi kullanan bazı cümlelerle evet sizi tekrar manipüle etme durumuna getirecek. Özellikle duygusal anlamda bir şeylerin çok net, yoğun olarak yaşanacağı bir gün diyor. Bugüne duygusal olarak birazcık dikkat edin. Duygularınızı çok işin içine karıştırmamanızı tavsiye ediyorum. Perşembe gününe baktığımız zaman evet Perşembe'de ne oluyor? <coughs> Pardon. Perşembe'de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, duygusal olarak bağ kurduğun, güvendiğin bir insan olur, sevgilin olur, iş arkadaşın olur, patronun olur, müdürün olur. Yıkılmış olan, sinirlendiğin, kendini yalnız hissettiğin, çekildiğin bir noktada artık tekrar bir şeyleri üretmek, hani sorunların üstesinden nasıl gelirimin çözümünü bulmak ya da işte dedim ya çarşamba iletişim başladı. Evet siz de daha böyle ılıman, daha üretken, daha affeden bir pozisyona geleceksiniz ama karşı tarafa perşembe bunu çok fazla belli etmeyeceksiniz. Ya da şunu söyleyebilirim. Hani özellikle dikkat edilmesi gereken şey Perşembe günü için çok iyi niyetli davranma, çok korumacı davranma. Tekrar söylüyorum, duygularına çok fazla yenik düşme, daha objektif, o üretken enerjiyi bunun üstesinden nasıl geliriz sorusunun cevabını ararsanız aşk, iş, eğitim, aile, sağlık her konuda üstesinden geleceksiniz sorunların. Zaten Cuma'da bir affetme var. Artık kendinizi dinlendirme, hani bir şeyler değişmiyor. Ben bunun farkındayım. Hani işle ilgili o kadar yırtınıyorum, didiniyorum, çalışıyorum, fedakarlık yapıyorum. Karşı taraf bunu almıyor. Ama şu anda başka bir işte bulamıyorum diyebilirsin. Ya da ilişkimde evet ben ne kadar çaba harcarsam harcayayım, ben ne kadar şunu yaparsam yapayım, artık bir şeyleri toparlayamıyorum. Ama tabii ki toparlayamadığım için ya bu diyardan gideceğim ya da bu deveyi böyle güdeceğim. Kafası değil. Karşı tarafla hani şöyle bir şey, bir uzlaşma yapılacak. Evet, bir yerde ortak noktada bir yerde buluşulacak ama yine dediğim gibi çok büyük bir değişimin olduğuna da açık söyleyeyim ben inanmıyorum. Hani affedilecek, umutsuz olduğun noktaları törpüleyeceksin. Ondan sonrasında bir rahata da erişeceksin gibi duruyor. Çünkü cumartesi günü zaten bir hani cumadan bir affetme enerjimiz vardı.
Cumartesi de işte ayrılık problemlerinin bittiği, iş değiştirmek için kafanızdaki soru işaretlerinin bittiği ama karşı tarafın ya da sizin fazla kontrolcü tavrınız olup olmadığını, işte ben bunu nasıl üstesinden gelirim ya da karşı tarafın bu kadar baskıcı, bu kadar manipülatif durumlarından kendimi nasıl korurum gibi kendini düşüneceğin, yeni stratejiler belirleyeceğin bazı durumlar söz konusu olacak. Yalnız cumartesi günü hani böyle resmi imza olur, devlet işi olur, bir mahkeme olur. Hani bunlarla ilgili de bir şeylerin başlatmak ya da işte atıyorum bir avukatla görüşmek, böyle bir şeyiniz varsa, miras durumunuz varsa bunlarla ilgili de hani bir avukat araştırmasına girebilirsin ya da bu işi resmi yollarla nasıl çözerim ben, bunun kafasında olabilirsin. Bununla ilgili bir erkekle bir konuşmanız söz konusu olabilir. Pazara baktığımızda evet artık o günü bir dinlenme ama bu dinlenme sevdiğin insanlarla, işte sorun yaşadığını düşündüğün insanlarla, bazı durumlar söz konusu. Burada keyifli vakit geçireceksin. Yalnız şöyle bir şey de söyleyebilirim özellikle. Pazar günü daha öncesinde çok sevdiğin fakat kırgınlık ya da hayal kırıklığı yaşadığın bir insanla bir şeyleri toparlamak adına, bir şeyleri iyileştirmek, bir şeyleri düzenlemek adına, barışmak adına da önemli bir haber gelebilir. Belki karşı taraf kendisi bunu açacaktır. Belki bir aracı vasıtasıyla seninle tekrar iletişim kurmak isteyecektir. Pazar günü de böyle bir şey söz konusu görünüyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.